Merhabalar. Almadan Önce serisine hoş geldiniz. Bugün sizlere uzun zamandır beklenen Assassin's Creed Shadows oyunu ile ilgili kısa bir bilgi vereceğim. Serinin hayranları yıllardır Japonya temalı bir oyun istiyordu. Sonunda bu dilek gerçekleşti. Peki beklediğimize değdi mi? Açık konuşayım. Bu oyun ne harika ne de kötü. Benim için sadece iyi. Bazıları için bu yeterlidir ama bazıları için bu vasat anlamına gelir. Ben ikinci gruptayım. Teknik olarak başarılı olsa da oyun beni tam anlamıyla içine çekemedi. Öncelikle Valhalla'ya kıyasla teknik açıdan çok daha iyi durumda. Performans stabil, hatalar az, görsellikse gerçekten etkileyici. Gizlilik mekanikleri bu nesildeki A C oyunları içinde en iyilerden. Aletler yerinde, düşman zekası biraz daha gelişmiş ve ortamlardaki tuzaklar sizi tetikte tutuyor. Harita büyük, çeşitlilik fazla. Orman köylerinden kalelere, tapınaklardan balıkçı kasabalarına kadar pek çok detay var. Ayrıca mevsim geçişleri görsel çeşitliliğe katkı sağlıyor. İki farklı oynanabilir karakter olması da olumlu bir adım. Naoe adlı shinobi karakteri hızlı, çevik ve klasik Assassin's Creed oynanışını temsil ederken, Yasuke adlı samuray karakteri güçlü, dayanıklı ve doğrudan çatışma odaklı bir deneyim sunuyor. Düşmanlara yönelik tasarlanan özel görev zincirleri ve bazı ana görevler gerçekten etkileyici. Oyunun eksileri, görev yapısı bir süre sonra kendini tekrar etmeye başlıyor. Bir eşyayı bul, herkesi öldür, bilgiyi ele geçir tarzı görevler kısa sürede monotonlaşıyor. Hikaye anlatımı maalesef zayıf. Karakterler derinlikten yoksun, diyaloglar yapay, seslendirmeler ise çoğu zaman başarısız. Yasuke ile oynarken hareket kabiliyetiniz çok kısıtlı. Tırmanamamak gibi şeyler Assassin's Creed gibi bir oyunda büyük eksiklik. Gelişim sistemi bazı gereksiz öğelerle uzatılmış. Örneğin özel yeteneklerin kilidini açmak için bilgi puanı kazanmanız gerekiyor ve bu puanlar tapınaklarda uzun animasyonlar eşliğinde dua ederek veya sıkıcı mini oyunlarla kazanılıyor. Ana karakterlerin seslendirmeleri ve yazımları yetersiz. Oyunun size sunduğu uzun diyaloglar, etkileyici bir anlatım yerine sıkıcı bir his bırakıyor. Kısaca genel değerlendirme yaparsak, Assassin's Creed Shadows, teknik olarak başarılı ama içerik ve hikaye açısından bir hayli yavan bir oyun olmuş. Görsel atmosferi, özellikle Japonya teması sevenler için büyüleyici. Ancak oyunun tekrarlayan yapısı ve sıkıcı karakterleri uzun vadede oyuncuyu kaybediyor. Eğer sadece keşfetmeyi ve güzel grafiklerle dolu bir dünyada gezinmeyi seviyorsanız bu oyun sizi tatmin edebilir. Ancak hikaye, karakter gelişimi ve görev çeşitliliği arıyorsanız hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Kimi oyuncular bu evrende iki yüz saat geçirip mutlu olabilir, kimisi ise ilk yirmi saatte sıkılıp bırakabilir. Her şey sizin ne aradığınıza bağlı. Yorumlarda sizin düşüncelerinizi de duymak isteriz. Sizce bu oyun beklentileri karşılıyor mu? Japonya teması size hitap etti mi? Gelin birlikte tartışalım.